Merhamet sadece acımak değil, gücü yettiği halde incitmemeyi seçmektir. Merhamet, kurumuş bir dala su, kırık bir kalbe merhem olabilmektir. Tıpkı asırlar öncesinde bir dergâhın kapısında yaşanan o ibretlik hadisede olduğu gibi. Bizim Yunus, Taptuk Emre'nin kapısına vardığında içeridekilere bir mesaj yollanır. Ancak gelen cevap sessiz ve derindir. Kapıdaki derviş elinde ağzına kadar dolu bir tas suyla geri döner. Bu, "Gönül kapımız dolu, burada sana yer yok" demektir. Yunus bu vazgeçer mi? Bahçedeki güllerden bir yaprak koparır, o dolu tasın üzerine usulca bırakır. Su taşmaz, gül yaprağı suyun üzerinde bir rahmet gemisi gibi yüzer. Yani der ki, rahmet denizi ne kadar dolu olursa olsun bir gül yaprağına, bir gönül sızısına her zaman yer vardır. İşte merhamet sahibi olmak, o suyu taşırmayan gül yaprağı gibi zarif olmaktır. İnsanların hatalarını yüzlerine vurmak değil, o hataları şefkatle örtmektir. Unutma, Allah'ın rahmet kapısı herkese açıktır. Sen yeter ki gönlünü o kapının eşiğine bir gül yaprağı hafifliğinde koymayı bil. Ne mutlu kalbinde merhamet kandili hiç sönmeyenlere.